Arkadaşlar ücretsiz bendensiniz. Vallahi. Basmayın boşuna. İşte içimden geldi.
Piyango çıktı arkadaşlar.
Basma basma, ücretsiz. Gel. Rica ederim. Rica ederim. Arayayım bir gelsin.
Hadi çağır da gelsin, çağır da gelsin.
Arayayım bir gelsin. Alo. Görkem. Hadi. Size geç kaldık abi, ondan değil, ders önemli.
Abi yemeğe geç kalıyoruz.
Mı ben? Ba- basayım mı kart?
Yok bas.
Zaten araba benim abi.
Benim araba geldi de hadi gelin de.
üç K geldi ama.
Tamam bin bin.
Tam bir şey olmaz.
Bin bin sıkıntı yok.
Geldi benim araba. Hadi. Dur artık abi.
Öğretmenin yarısı bilmiyor şu an buraya.
Buyurun.
Bugün de bedava mı?
Bedava her zaman. Yani gece vakti yurda giderken ee, servis geldi. Servise bindik biz de dört K'ye. Ee, arızalıymış. Oradaki şoför de
Arızalı olan e, şey mi?
aynen bastığımız yerler yani kart şeyler.
Kart okuyucu.
Aynen kart okuyucu arızalıymış. Oradaki şoför de sürekli tekrar ediyordu. Biz de geçtik orada dedi siz devam edin falan. Tamam dedik biz de. Ondan sonra da bir akım falan varmış. Bizimkiler video çekelim dedi. Şoförün de e, zaten şoför kendisi söyledi bize. Çekebilirsiniz falan diye, sorun yok dedi. Bizimkiler de çekti arkadaşlar. Öyle bir akşam gittik yurda paylaştık TikTok'tan. Sen dört G'ye biniyorum deyince biz de otobüs satın aldık diye bir şey yaptık. Ama öyle, aynen video paylaştık. Altına yazı koyduk. Ama sevgili muhabbeti yok hiçbir şey. Onu makara olsun falan diye. Evet benim benim yaptığımı ben kiraladım sandılar. O yüzden sevindiler, girdiler. Oturdular yani. Yani bir anlık şeydi, gaza geldik. Arıza arızalıydı. Ondan dolayı faydalandık biz de.